Her yıl olduğu gibi bu yılda çok güzel paketlerle bayram şekerleri şeker gibi çocuklarımız için Büyükşehir'den olacak. on üç ilçemizde toplamda altmış bin paket şekeri çocuklarımıza ulaştıracağız. Şeker paketimizi bu yıl bir beslenme kutusu olarak tasarladık. Beslenme kutusunun içine şekerlerimizden koyduk. Ayrıca yine öğrenciler için hazırladığımız yesin kuru yemiş paketleri vardı beslenmeye destek. İçine ondan da koyduk ve Vahap Başkanımızın bayram mesajıyla çok şeker şeker paketler hazırladık. Bunları çocuklarımızla paylaşacağız on üç ilçemizde.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Alın, alın bakalım. Abi al onu. Al. Tamam, birer tane haydi bakalım. Sen de ver, sen de ver. Haydi. Şöyle gelin bakalım çocuklar. Gel, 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 gel. Veririz, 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 veririz. Evet, Vahap dedenin şeker ikramları. Buyursunlar, iyi bayramlar çocuklar. Vahap dedenin ikramı. Senin saçları için ne güzelmiş.
Şey, şekerle kuru yemiş aldım. Şeker çok seviyorum ben. Teşekkür ederim.
Şeker bayram şekeri. Çok teşekkür ederim. Bizi çok mutlu etti. Hediyeler çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok beğendim. Vahap amca teşekkürler.